İyi akşamlar dostlar. Kamu Aydınlatma Platformu'na on iki elli dokuzda arkadaşlar, yirmi Eylül iki bin yirmi üç on iki elli dokuzda Bosta Ticaret ve Sanayi İşletmeleri Türk Anonim Şirketi'nden özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Arazi Güneş Enerjisi Santrali yatırımı hakkında. Hemen bakalım ne diyor. Şimdi diyor ki Kayserili Develi ilçesinde bulunan şirketime ait, şirketimize ait arazi üzerine toplam sekiz bin kilowatt veya arkadaşlar kilopascal neyse santral gücünde arazi GES kurulması için yaptığımız başvuru uygun bulunmuş olup ilgili kurumdan çağrı mektubu tarafımıza iletilmiştir. Söz konusu mektuba istinaden ilgili arazi üzerine yaklaşık altı milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bu da yaklaşık olarak arkadaşlar yüz elli milyon T L'nin üzerinde diye tahmin ediyorum. E, tutarında arazi GES yatırım yapılmasına karar verilmiştir. iki bin dört yılı içerisinde yatırımın tamamlanmasıyla birlikte toplam GES panel kapasitemiz yirmi beş bin arkadaşlar kilowatt santral gücüne ulaşacak olup böylece yıllık elektrik ihtiyacımızın yaklaşık yüzde otuz beşlik kısmı güneş enerjisinden sağlanmış olacaktır arkadaşlar. Yani yüzde otuz beş enerjisi arkadaşlar güneşten hiç para vermeden yapacağız gibi sadece bir yatırımımız var. Artık ne kadar ne zaman amorti eder hep beraber bakmak lazım. altı milyon Amerikan doları arkadaşlar. Bu da yüz elli milyon liraya yakın bir para gibi gözüküyor. Hatta yüz elli milyondan fazla yüz altmış milyona yakın bir para anlamına geliyor. Hayırlısı bakalım arkadaşlar. Şirket için uzun vadeli olarak olumlu olacağını düşünüyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.